Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber döngülerin ilk çeşidi olan for döngüsüyle giriş yapacağız. Arkadaşlar for döngüsünün yapısı bu şekilde. Biraz bu yapı üzerinde inceleme yapalım. For döngümüzü açıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu parantezler içerisinde üç adımdan oluşuyor. Birincisi değişkeni tanımlamak ve başlangıç değerini vermek. İkincisi koşulumuzu belirtmek. Üçüncüsü de bu döngümüz artsın mı azalsın mı onu belirtmek. İlk başta veri tipimizi koyuyoruz. Değişkenimin adını koyuyorum. Mesela integer veri tipinde a adında bir değişkenim var. Ve başlangıç değerini veriyorum. Mesela bir. bir değerini atadım. Noktalı virgül diyorum. Sonra buraya koşulumu belirtiyorum. Mesela birden yüze kadar gitsin. Yani bir yüzden küçükse buraya bir koşul belirtiyorum. Bu koşul sağladığı sürece dönecek bu döngümüz. Burada da arttırma veya azaltma. Mesela benim buradaki değişkenime bir değerini vermiştim. Burada o değişkenimi birer birer arttırabilirim veya iki iki azaltabilirim. Bunları belirttiğimiz yer. Kısacası for döngüsünün yapısı üç adımdan oluşuyor. Değişkeni tanımlamak, tam şurası noktalı virgüle kadarki olan yer. Sonra noktalı virgül diyorum, koşulum. Sonra arttırma ve azaltma yapısı bu şekilde oluyor. Şuradaki koşul sağladığı sürece benim buradaki for döngümün blokları çalışır. Ve burada sürekli kodlarımız çalışır arkadaşlar. Mesela kodlarımız girdi, çalıştı. Sonra ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Döngü geliyor. Tekrar başa dönüyor. Aynı bu şekilde tekrar buraya geliyor. Bakıyor. Şuradaki koşulum sağlıyor mu? Evet, buradaki koşulun sağlıyor. O zaman buradaki for döngüsüne tekrardan giriş yapıyor. Ondan sonra buradaki kodlarım gene çalıştı. Sonra buradan dönüyor. For döngüsünün koşul kısmına geliyor. Bakıyor buradaki koşulum sağlıyor mu? Evet sağlıyor. O zaman geliyor tekrar for blokları tekrardan çalışıyor. Çalıştı mı? Evet. Sonra gene çıkıyor. Gene koşula gidiyor. Koşulun sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Tekrar for blokları çalışıyor. Koşul sağladığı sürece arkadaşlar sürekli buradaki bloklar çalışıyor. Zaten benim amacım da bu. Buradaki koşul sağladığı sürece buradaki for blok, for blokları sürekli çalışsın. Amacımız, gayemiz zaten bu. Biliyorum teorik olarak anlattım bu derste. Bir sonraki dersimizde bunu örnekler üzerine daha detaylı şekilde göreceğiz. Çünkü teorik olarak anlamamış olabilirsiniz. Sadece genel yapısı hakkında bilgilendirme vermek istedim. Ön bir bilginiz olsun diğer derse geçiş yaparken. Bir sonraki dersimizde for döngüsünden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.